Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere sertleşme ilaçlarını kimler kullanır, nasıl kullanılır, en yaygın kullanılan ilaçlar hangileri, bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi sertleşme sorunu erkeklerde kırk yaşından sonra çokça görmeye başladık. Birincisi stres olabiliyor, ikincisi şeker hastalığı, tansiyona bağlı olabiliyor ya da hasta hareketsiz, kilosu fazladır. Bunlarda da sertleşme problemi olabiliyor. Kimler kullanabilir? İlk önce hastamızın böbrek hastalığı, kontrolsüz tansiyonu ya da kalp hastalığı olmayacak. Bu hastalarda risklidir. Belli başlı birkaç tane ilaç var. Sildenafil piyasa adıyla Viagra, Tadalafil piyasa adıyla Cialis tarzı ilaçlar, bir de Vardenafil daha çok bilinen Levitra söyleyebilirim. Peki bu hastalar ilacı aldıktan sonra otuz altmış dakika içinde etkisini gösteriyor. dört altı saat içinde etkisi gidiyor. Tadalafil'in özel bir yirmi miligramlığı var. Onlar da otuz altı saat kadar etkili. İçkiyle beraber bunların etkisi azalabilmektedir. Sadece bu ilaçlarla sertleşme beklemeyin. Hani ilacı aldım hemen peniste sertleşme olacak, öyle bir şey yok. Bir uyaranın size gelmesi lazım. Bir kadının yanında ya da erotik bir şeyler düşünmeniz gerekiyor ki sertleşme olsun. Bazen hasta diyor ki hocam sertleşme olmadı, arka arkaya dört tane beş tane tablet aldım gene olmadı. Çok doz almakla sertleşme kalitesi artma, artması arasında çok bir bağlantı yok. Yani beş miligram işe yaramadıysa yirmi miligram da otuz miligram da size işe yaramayacak. Dikkatli olmanız olan nokta bu ilaçları doktor kontrolünde almanız lazım. Örneğin hastamız kalp hastası nitrat tarzı ilaçlar alıyor. Şimdi nitratlar kalp damarını genişletiyor. Bu ilaçlar da damarı genişlettiği için çok ciddi tansiyon düşüklüğü, buna bağlı kalp krizi olabilir. O yüzden kalp hastalığınız var ise, kontrolsüz tansiyonunuz var ise, böbrek ya da karaciğer yetmezliği var ise bu ilaçlar size uygun değildir. Diğer bir konu anlatmak istediğim, benzinliklerde satılan e, sertleştirici ilaçlar var. Çoğu zaman rengi bu şekilde kırmızı oluyor. Arkadaşlar bunlara da dikkat edin. Bitkisel olarak satılıyor ama maalesef bunların içlerinde Viagra tarzı ilaçların sildenafil tarzı moleküller var. Bunlar da kontrolsüz güç yaparak sizleri sıkıntıya yaratabilir. Uzun yıllar içinde penis dokusuna ciddi hasarlar vererek penis proteze kadar gidebilirsiniz. Bugün bu konuda kimler için uygun olduğunu ilaçları size anlattım. Daha fazla bilgi almak için altta yazdığımız numaralardan bizlere ulaşabilir ya da yorumlara yaz, sorularınızı yazarak sizlere cevap verebiliriz. Herkese iyi günler diliyorum.
Androfert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.